Merhaba çocuklar. Bu videomuzda iki tane yeni nesil soru çözeceğiz. Kesirlerle, işlemlerle ilgili bu sorular. Yeni nesil sorulara yavaş yavaş alışıyor olmanız lazım. Şimdi sizin de dikkatinizi çekmiştir. Klasik sorulardan farkı yeni nesil soruların okunup anladıktan sonra çözülmesi. Yani diğer klasik sorularda soruyu okuyorsunuz. Hemen hangi işlem yapılacaksa tespit edip işlemlerini yapıp sonucu buluyorsunuz. Ama yeni nesil sorularda soruyu okuyup anlamadan çözemiyorsunuz. Önce soruyu okuyacağız, anlayacağız, sonra çözüme geçeceğiz. Bakın birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki görsellerde klasik ve sütlü çikolata yapımında kullanılan malzemeler ve bu malzemelerden ölçü bardağının kaçta kaçı kadar kullanılacağı kesir biçiminde verilmiştir. Biraz sonra şekillerimizi inceleyeceğiz. Sütlü çikolatada kullanılan süt miktarı ile klasik çikolatada kullanılan süt miktarı arasındaki fark ölçü bardağının kaçta kaçı kadardır? Şimdi klasik çikolata bakın burada verilmiş oranları, sütlü çikolata da burada verilmiş. Bize diyor ki sütlü çikolatada kullanılan süt miktarı klasik çikolatada kullanılan süt miktarının kaçta kaç kadar fazlasıdır demeye getiriyor. Yani arasındaki fark kaçtır? Şimdi çocuklar öncelikle biz klasik çikolatada süt bu bardağın kaçta kaçı onu bulacağız. Sonra sütlü çikolatada bu bardağın kaçta kaçı süt onu bulacağız. Sonra farklarına bakacağız. Bunu nasıl buluruz? Önce kakaoyla diğer malzemeleri toplarız. Bardağın tümünden çıkarıp kaçta kaçı sütmüş klasik çikolatanın onu buluruz. O zaman toplayalım. 5 bölü 9 diğer malzemeler artı 1 bölü 3 bardakta kakao. Bunların toplamı, hemen paydalarını genişleteceğiz, eşitleyeceğiz. 5 bölü 9 artı 3 ile genişletirsek paydamız 9 olur. 3 kere 1 3. 5 3 daha 8 bölü 9. Yani bu klasik çikolatanın 9'da 8'i diğer malzemelerle kakaoymuş. Peki süt kaçta kaçı? Bakın paydamız 9. Bu bardağın tamamı klasik çikolatada 9'da 9 tamamı. Bu tamamından 8 bölü 9'u çıkarırsak 1 bölü 9 kalır. İşte bu 1 bölü 9 bardakta süt olmuş olur.
Buraya hemen şöyle bir dikdörtgen içerisinde alalım. Klasik çikolatada süt bardağın 9'da 1'i. Şimdi sütlü çikolatada süt bardağın kaçta kaçı ona bakalım. Yine burada da diğer malzemelerle kakaoyu toplayacağız. Tüm bardaktan çıkaracağız. Kaçta kaçı sütmüş onu bulacağız. 7 bölü 18 artı 1 bölü 6 eşittir. Paydalarını eşitliyoruz hemen. 7 bölü 18 artı 3 ile genişletiyoruz. 3 kere 6 18. 3 kere 1 3. Bakın burada da 10 bölü 18 çıktı. Ne çıktı? Diğer malzemelerle kakao. Bardağın 18'de 10'u. Peki süt kaçta kaçı? Bakalım. Çocuklar paydamız 18. Tamamı bu bardağın 18'de 18'dir. 10 bölü 18'i çıkarırsak 8 bölü 18 kalır. Bunu da sadeleştirirsek 8'i 2'ye böl 4, 18'i 2'ye böl 9. İkisi de 2'ye bölündüğü için sadeleştirdim. Yani sütlü çikolata bardağının 9'da 4'ü neymiş? Sütmüş. Bize ne sormuştu? Şimdi sorduğu soruya gelelim. Sütlü çikolatada kullanılan süt miktarı ile klasik çikolata kullanılan süt miktarı arasındaki fark ölçü bardağının kaçta kaçıdır demişti. Biz farkı bulmak için 4 bölü 9'dan 1 bölü 9'u çıkaracağız. O da ne çıkar? 3 bölü 9 çıkar. Yani sütlü çikolatada kullanılan süt miktarı klasik çikolatada kullanılan süt miktarından 3 bölü 9 bardağın 3 bölü 9'u kadar fazlaymış. Şıklarda yok. Tabii ki sadeleştireceğiz. 3'ü 3'e böl 1, 9'u 3'e böl 3. Doğru cevabımız C olacak çocuklar. İsterseniz bu soruyu bir düşünün. Nasıl çözüldüğüne de dikkat edin. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki görselde bir teknik direktörün takımı ile ilgili yaptığı açıklamalar verilmiştir. Biraz sonra bu görseli inceleyeceğiz çocuklar. Bu takım gazetede yer alan açıklamada olduğu gibi kalan 8 maçında da galibiyet almıştır. Buna göre takım sezon sonunda toplam kaç galibiyet almıştır demiş. Şimdi gazete haberini incelediğimizde toplam kaç maç yaptıklarını bilmiyoruz. Vermemiş toplam kaç maç yaptıklarını. Ama hedefimiz kalan 8 maçta galip gelmek demiş. Yani 8 maçlarının kaldığını anlıyoruz burada. Peki biz 3'te birini galibiyet aldık yazmış. 18'de 5'ini mağlup olduk. 6'da birini berabere kaldık. Bunları toplarsak, bunlar oynadıkları maçlar değil mi? Kaçta kaçını oynadıklarını bulur muyuz? Buluruz. Tümünden çıkarırsak da kaçta kaçı kalmış maçların onu da buluruz. İşte o kaçta kaçı kaldığını bulursak onun 8 olduğunu buradan anlarız. 8 maçları kalmış çünkü. Evet, şimdi 1 bölü 3 ile galibiyet almışlar. 5 bölü 18'i ve burada da mağlup olmuşlar. 1 bölü 6'yı toplayacağız. Kaçta kaçını oynamışlar acaba bu maçların? Onu bir bulacağız. Paydalarımızı eşitliyoruz önce. 18'de eşitlenir bunlar. 3'ü 6 ile genişletiyoruz. 6'yı 3 ile genişletiyoruz. 6 kere 1 6, 6 kere 3 18 artı 5 bölü 18 artı 3 kere 1 3, 3 kere 6 18. Paydalar eşitlendikten sonra payları topluyoruz. Paya yazıyoruz. 6, 5 daha 11, 3 daha 14 bölü 18. Bakın çocuklar, 18'de 14'ünü bunlar oynamış. Peki 18'de 14'ünü oynadılarsa kaçta kaçı kalmıştır? Paydamıza bakıyoruz. 18. 18'de 18 bu maçların tamamıdır. Oynadıklarını 14 bölü 18'i çıkarırsak tamamından 4 bölü 18'i kalır. İşte bu 18'de 4'ü kalan 8 maçmış. Sorumuz ne oldu şimdi? 18'de 4'ü 8 olan sayı kaçtır? Biz şimdi buradan tüm maçların sayısını bulacağız. Toplam kaç maç yaptığını bulacağız. 18'de 4'ü 8 ise ne yapıyorduk? 8'i 4'e bölüp 2 çıkar. Çıkan 2'yi de 18 ile çarpıyorduk. Eşittir 36. Toplam 36 maç yapmışlar. Evet, maçları tespit ettik. Toplam 36 maç. Şimdi neyi bulacağız çocuklar? Galibiyet, kaç tane toplam galibiyet aldılar onu bulacağız. Bakın burada ne yazıyor? 3'te 1'inde galibiyet aldık. Toplam maçların 3'te 1'inde galibiyet almışlar. 36 maçın 3'te 1'ini bulalım. 36'yı 3'e böl 12. Sonra 1 ile çarp. Hani paydaya böl payla çarp yapıyorduk ya. 1 ile çarparsan da yine 12. 12 maç ne yapmışlar? Galibiyet almışlar. Ve burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Kalan 8 maçı da galibiyet aldık diyor, değil mi? 12 maç önce galip olmuşlardı. Şuraya 12 yazalım. Artı sonradan kalan maçların 8'ini de galibiyetle bitirdiler. Topladığınızda 20 maçta galibiyet almışlardır diyoruz. Sorunun cevabını D olarak işaretliyoruz. Evet çocuklar, yeni nesil sorular böyle. Bakın yaptığımız şey kesirlerde toplama, kesirlerde çıkarma, basit kesir kadarı verilen bir sayının tamamını bulma işlemleri. Soruyu anladıktan sonra bu şekilde çözüyoruz. Sizler de kitaplarınızdaki yeni nesil soruları çözmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.